Metne son halini verip Sayın Genel Başkanlara teslim etme şansına sahip olacağız.
Buyurun.
Türkiye için ittifak yapıyoruz, demokrasi için ittifak yapıyoruz. Ülkemizin ihtiyacı olan güven veren bir sistem, demokratik hukuk devleti. Onun için birlikte çalışıyoruz, birlikte çalışmaya devam edeceğiz.
Çok yapıcı bir süreç işlettik. Herkesin gerçekten olağanüstü bir katkısı oldu ve e, hedefimiz elbette herkesin huzur bulduğu, herkesin mutlu olduğu, özgürlükçü, demokratik bir Türkiye. İnşallah o doğrultuda çalışmalarımızı sonlandıracak aşamaya geldik.
Bizler farklı kaynaklardan beslenen altı parti bir masanın etrafında toplanabildiğimizi, Türkiye'nin yakıcı sorunlarını konuşabildiğimizi ve çözümler üretebildiğimizi tüm Türkiye'ye gösterdik. Yeni bir e, gelenek başlattık Türk siyasetinde. E, İnşallah yakın zamanda raporumuzu da yayınlayacağız. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Hukuk ve demokrasi ve denetlenebilir bir yönetim için bir araya geldik. Şu anda içinden geçmekte olduğumuz bu olağanüstü günde aslında bizim parlamenter sistem çalışmalarımızı tamamladığımız gün, bir devletin ekonomisini ve yönetiminin tek kişinin dudağına bağlanamayacağının kanıtı olan bir günü yaşıyoruz. Tek başına faizleri on günün içinde anormal seviyede çıkar. Ondan sonra bir gecede indir. Bütün bu yükü tek bütün milletin üzerine ver. Fakirden al, zengine ver. Devlet bir kişinin dudağına kalamaz. Onun için bir aradayız.
Başladığımız bir süreçti. Hem umudumuzu hem de umutları yükselttik. Bundan sonraki süreçte de şahıslardan ziyade devlet kültürünün, kurum kültürünün ön planda olduğu parlamenter sisteme yerleşmiş bir Türkiye demokrasisi için hep birlikte çalışmaya devam edeceğiz. Bu sistem farklılıkları zenginlik gören ve herkesin kendisini ait hissettiği bir Türkiye inşasına hizmet edecek bir sistemdir. Bu umudu büyütmeye devam edeceğiz. Teşekkür ederiz.